Komplo teorilerine karşı tavrımız ne olmalıdır diye bir soru geldi. Buna bir şöyle bir iki dakika düşünmek e, gerekiyor. E, düşünme fırsatını buldum. Şöyle bir gerçek var ortada. Bilgi kaynakları, bilgiyi e, bilgiyi onaylayan otoriteler eğer toplumun güvenini kaybetmeye başlamışsa, yani e, siyasi önderler özellikle Batı dünyasında sadece yalan konuşuyorsa, yani toplumu ahmak yerine koyan yalanlarla e, haşır neşir olmuşlarsa, bilimsel denilen e, doğrular çok büyük ölçüde e, taraflı ve parasal çıkarları ilgilendiren propagandaya dönüşmüşse, insanların güveni sarsılmışsa, yani e, uzman denilen kişilere, e, devlet yöneticisi olan kişilere, haber kaynaklarına, medyaya güveni sarsılmışsa, ki bu sarsılmanın son derece bariz, belirgin nedenleri var ortada. İnsanlar bir çıkmaza giriyorlar. Yani olayları yorumlarken e, olayları yorumlayabilmek için hipotezler üretmeye başlıyorlar. Acaba bu işin arkasında şu mu var? Acaba işin doğrusu, işin doğrusu bize söyledikleri gibi değil de acaba nedir? Ve teori üretiyorlar gerçekten. Bilimsel otoriteye, siyasi otoriteye ve e, haber otoritesine güvenin sarsıldığı oranda toplumda teoriler, dayanaksız teoriler müthiş bir e, artış göstermeye başlar. Öyle bir çağda yaşıyoruz. Otorite konumunda olanların verdiği açıklamaların yalan olduğundan eminiz. Doğrunun ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden herkes her kafadan bir ses çıkıyor. Fikirler atılıyor ortaya. Hipotezler atılıyor ortaya. Burada iki şeye dikkat etmemiz lazım. Yani atılan teorilerin doğruluğunu veya yanlışlık derecesini test etmek için elimizde iki tane kriter var. Bir, bu teorileri ortaya atanlar İlgili makamların, ilgili kurumların nasıl çalıştığına dair gerçekçi bir fikre sahipler mi, değiller mi? Yani dış politika bürokrasisinin, güvenlik bürokrasilerinin, e, siyasi karar vericilerin, hastanelerin, e, sa- e, kamu sağlığı yöneticilerinin düşünce tarzı hakkında bir bilgi sahibi miler, değiller mi? E, bu konuda birkaç tane makale olsun okumuşlar mı? Yönetici kadroların teorik altyapısı konusunda bilgileri var mı? Kim kimdir biliyorlar mı? Bu soruyu bir kere sormanız lazım. Yani sonuçta teori dediğin şey hipotezdir. Yani teori demek aslında bilmiyorum ama şöyle olabilir diye düşünüyorum demektir. Bunu diyenlerin bir şeyden haberi var mı yok mu diye bir sorman lazım. Tabii ki bunun mutlak bir ölçeği yoktur. Yani herkes bir şeyler bilir, bazıları daha çok bilir. Hiç kimse her şeyi bilemez. Ama yani bir teori ortaya atan kişi veya zümre veya çevre bir şey bilerek mi bunu atıyor ortaya? Bilmiyor, bilmeden mi atıyor? Bunu, bunun bir makul bir ölçüsünün olması lazım. Bu bir. İkincisi, teori ortaya atanlar bunu mutlak bir doğru olarak mı dile getiriyorlar? Yoksa bir hipotez olarak mı dile getiriyorlar? Bu farkı idrak edebilecek zeka düzeyi var mı bu insanlarda, yok mu? Bu soruyu sormak lazım. Hipotez olarak, mantıklı bir hipotez olarak belli bir akıl yürütme zinciri üzerinden sunulan teorileri saygıyla karşılamak lazım. Belki de böyledir çünkü bilmiyoruz. Çünkü bize yalan konuşuyorlar. Ee, resmi e, tezlerin artık iler tutar bir tarafı kalmadı. O halde bir fikri bir çaba gösteren, bir açıklama bulmaya çalışan insanlar bir, mutlak hakikat ve iman ile hipotez arasındaki farkı biliyorlar mı? Bir, bu çok önemli bir e, unsur. İki, dünyadan haberdarlar mı değiller mi? Bu iki soruyu sormanız lazım. Komplo teorisinin iyi bir teori mi, kötü bir teori mi olduğunu e, anlayabilmek için. Genel kural olarak şunu biliyorum. Komplo teorisi bu demek suretiyle bir tartışmayı kazanabileceklerini zanneden insanların ezici çoğunluğunun ya ahmak ya ahlaksız olduğunu düşünüyorum. Bu da böyle. Benden bugün bu